Arkadaşlar, bu sohbetimizde 2 rekat namaz nasıl kılınır onu açıklayacağız. Az çok videolarımızı takip eden arkadaşlar şunu görmüşlerdir. Biz bir mezhebi taklit etmiyoruz. Mezhep taklit etmekten Allah'a sığınırız. Aynı şekilde Peygamber ve sahabe adına fatura edilmiş hadisleri de kabul etmiyoruz. Biz sadece kaynak olarak Allah'ın kitabını kaynak kitap kabul ediyoruz ve o kitaptan başka kitapları şiddetle reddediyoruz. Böyle yaptığımızda bazı arkadaşlar bize soruyor. Peki namazı nasıl kılıyorsunuz diye. Bundan ilgili birkaç gün sonra inşallah daha geniş bir video çekeceğim. Onda ayetleri falan da delil olarak göstereceğim. Fakat bu kısaca bizim gençlerimiz için, normal sade vatandaş için hadisler alınmadan, mezheplere uyulmadan namaz nasıl kılınır tarifini yapmak istiyorum. Arkadaşlar önce gusül veya abdesti gerektiren bir durumumuz varsa onlardan kurtulmamız lazım. Namazın vaktinin gelmesi lazım ve kıbleye yönelmemiz lazım. Biz namazı Allah'tan aramızda bir bluetooth bağlantısı, bir iletişim gibi görüyoruz. Bunun için namaza giriş ve çıkışlar ilk tekbirle giriş yapılıyor, selamla çıkış yapılıyor. Bu yandakilerin bizim iletişimde bulunduğumuzu anlamaları için lazım. Aynı şekilde namazda elleri bağlarken veya da yanlara bırakırken veya da göbekten veya göğüs üzerinden bağlarken bunlar çok önemli şeyler değil. Bunlar örfi şeyler. İsteyen kendi bölgesinde nasıl yapılıyorsa öbür arkadaşlarıyla örfen uyumlu olmak için aynı şeyi yapabilir. Bu dinle alakalı değil çünkü. Arkadaşlar önce ilk tekbir alıyoruz. Allahu Ekber veya Allahu Kebir diyebiliriz. Her ikisi de olabilir bunun. Ondan sonra kıyamda Fatiha'nın Türkçesini okuyoruz. Besmele ile birlikte Fatiha'nın Türkçesini okuyoruz. Rükû ve secdelerde Rabbim her türlü eksiklikten uzaktır diyoruz. Bir defa. Rabbim her türlü eksiklikten uzaktır diyoruz. Rükudan tekrar doğruluyoruz. Tekrar doğrulduktan sonra secdeye gidiyoruz. Secdede tekrar doğrulup tekrar secdeye gidiyoruz. Arkadaşlar burada rükudan doğrulma ve iki defa secdeye gitme sünnettir.
Fakat bu sünnet gelenekçilerin anladığı gibi hadiste bize gelen sünnet değildir. Bu sünnet peygamber uygulamalarıyla bize gelmiştir. Bilindiği gibi Medine'de cuma namazı farz kılınmış ve Peygamberimiz, sahabe, ondan sonrakiler uygulamalı olarak mescitte herkesin gözü önünde topluca namaz kılmışlardır. Bu bilgiler onlardan beri bize aktarılmıştır. Hiçbir farklı mezhep görüşü yoktur. Hiçbir ihtilaf yoktur. Onun için biz bunları Peygamberimize uymak ve Peygamberimizin Kur'an'a uyma şekli olan sünnete uymak adına aynısını yapıyoruz. En son rekatları biliyorsunuz zaten. En son kadede sadece Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz. Biz aslında Ali İmran suresinin 18. ayetini okuyoruz. Onun yanında birkaç ayet daha okuyoruz. Fakat yeni başlayanlar için, Türkçe namazı yeni öğrenenler için Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz. Yeterli. Ondan sonra herhangi bir ihtiyacımız varsa Allah'tan istiyoruz. Namazı bitirdik diyelim. Selam verdik diyelim. Selamdan sonra namazda anlattıklarımıza uygun bir yaşam sürmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, bütün Müslümanların genellikle yanlış yaptığı yer burası. Namazda İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyor adam. Dışarı çıkıyor. Allah'tan başkasından, şeyhinden yardım istiyor. İşte bu bir şirk. Biz namazda söylediklerimizi, ne dediğimizi anlayarak Türkçe yaptığımız zaman inşallah bu tür çelişkilere düşmeyeceğiz.